Tamam. Şimdi görevi tamamladık. Şu arabayı alsaydım keşke be. Ne diyor? Garaj satın alacağız. Elbette ki neden olmasın. Nerede o garaj? Burada. Paramız yeterse tabii ki de alırız. Benim araba çalmam lazım buradan bir yerden. Sen gel bak, güzel bir şey. Kırmızı gel buraya.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Hanımefendi rica etsem arabanızı bana verir misiniz? Daha kibarca isteyebilirdim tabii bunu ama olsun. Evet. Üf, araba güzelmiş, bak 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 bak. Mamma mia. Ananın ağzı. Ya oğlum nasıl araba sürüyorsunuz siz ya? Bende kesinlikle hata yok. Bak şuna bayılıyorum, bak bak. Neyse. Dayağı yiyince kel bir sinirlendi sanki. Bir içerlemiş gibisin kel. Oha oğlum öldüm lan. Dur dur, yeni araba çalacağız. Elbette ki yeni araba çalacağız ama nerede şu an? Dur, güzel bir şey, hızlı bir şey. Dur ya dur, neydi o? Hah tamam tamam tamam. Bundan sonra bütün görevleri bununla gideceğim. Neden? Çünkü neden gitmeyeyim? Önce ama garajı satın alıp ondan sonra göreve gideceğim. Çünkü canım öyle istedi. Dayı önüne baksana, kaldırımdan gidilir mi ya? Yayasın sen ya. Kaldırımdan değil, yolun ortasından gitmen lazım.
Çok mu komik?
Oy motora bak, motora bak. Tabii ki de çalacağım, evet. Üf. Ducati'ye benziyor. Ver oğlum tekere. Üf. Şu Lamar'ın ve galericinin görevleri saçma sapan oluyor. Gerçekten boş boş görev veriyorlar. Dur tamam. Sıkıntı yok. Tabii ki de bununla da bir teker yakalım şöyle. Uf. Burayı mı alacağız? Merhaba. Yeni sahibi benim buranın. Ha ucuzmuş. Güzel güzel. Aldık mı? Hmm, güzel güzel. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hadi bakalım. Güzel güzel arabalar koymak dileğiyle buraya. Dileğiyle. Şimdi göreve gidebiliriz. Nerede bizim görevimiz? Soru işaretine mi gitsek? Diyeceğim ama zaten sadece soru işareti var. Evet. Şöyle tekere kalk şuradan şöyle bak. Baya neler yapıyorum diyecektim. Artistin sonu böyle oluyor. Motor. Gel buraya.
Üf, güzel güzel. Motorları çok seviyorum ya. Bum bum. O ne lan? Ne lan bu? Ablacığım sanki biraz hayat kadını şeysi sezdim sende ama emin de değilim. Ne istiyorsun hadi söyle. Sen de mi geleceksin lan? Allah'ın belası ya, gelme. Tonya düşürebilir miyim ben sana acaba şuradan şöyle? Şu şekilde. Düşmüyor. Nasıl tutundun oğlum? Koala gibi yapışmış.
Yirmi gidiyorum.
Tamam. Gel gel gel. Gel şaka yaptım gel. <laughs> Şey. Hadi lan. Oğlum öyle bir şey olacağını zannetmiyordum lan ben. Harbi düştü anasını satayım kadın. Şimdi ne yapacağız burada? Binelim bakalım çekiciye. Tonya çok yavaşsın. Hadi be, hadi be. Oğlum bu araba dönmüyor mu lan? Tır mı lan bu? Bu nasıl bir şey ya? Bunu mu çekeceğiz?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sikerim.
Tamam. Bak şimdi bak, bak mükemmel, mükemmelliğe bak. Mükemmel konuşamadım. Nasıl indireceğiz? Böyle mi? Böyle mi? Ha iniyordu lan, dur. Tamam. <laughs> Nasıl başardım oğlum ben onu? Ama cidden araba dönmüyor, şuna bak ya. Aynı getirdiğimiz yere götüreceğiz herhalde. Büyük ihtimal ile öyle. Açıl susam açıl. Güzel. Böyle kaldırıyoruz, böyle indiriyoruz.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Tamam. Lan indirsene şunu.
Koparacağım koyacağım cebine şimdi ha.
Tamam. Güzel güzel, bitti görev. Ya bunun için bana cidden boşu boşuna yolculuk yaptırdın ya. Bana ne lan arabandan çekilmesinden ya. Motorum nerede? Motorum nerede benim? Motor güzel ya. Motor güzel, bayağı güzel. Şimdi Michael mı Franklin mi? Kendi görevimizi yapalım bence önce. Üf, motor var ya. Uf, kız gibi yemin ediyorum. Çok güzel. Ya bu motor keşke benim olsa ya. Ne görevi var? Evet, bizim hanımla arkadaşı koşuya çıkıyor. Ve abla şuradan şuraya koştun ya. Bu nasıl kösülmek ben anlamadım ki. Sağ. Yok lan sadece sol. Sol. <laughs> Sol, sağ, sol hadi.
Sağ dedim var ya, döveceklerdi beni. <gasps> Köpecike bak. Gel gel. İsmini Paşa koyacağım. Klasik Türk köpeği ismi. Oğlum köpek çok şirin. Tamam artık lan, boş. Ne diyor? İngilizcem yok. İngilizcem yok, olsun. Hadi hadi hadi. Nereye gidiyoruz? Son of a bitch. Çok güzel bir laf söyledim bak. Köpecik, köpecik, ismin ne çocuk?
Recep abi.
Abi niye hız yavaş yavaş yürüyoruz şu an acaba? Köpecik de binsin arabaya. Nasıl binecek o? Ha, onu arkaya bindireceğiz. Güzel güzel. Good dog. Gidelim abicim. Köpek arkada mı? Aynen. <laughs> Oturuşa bak ya, oturuşa bak. Yerim ben seni. Bu mükemmel yolculuğu biz yaparken aşağıdan hemen böyle iki saniyeliğine tık tık hemen bir beğeni atarsanız çok çok güzel olur. Tabii ki de beğendiyseniz, beğenmediyseniz sorun değil. Dislike de atabilirsiniz. Ve görüş ve istekleriniz için yorum yaparsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Ne yapacağız lan burada? Ha, buraya gireceğiz. Tamam. Damn. Ne oluyor lan orada? Öf, bak bak bak. Bana hep G T A San Andreas hatırlatıyorsunuz burada ya. Hayırdır lan top. Bırak lan kızı. Hayırdır oğlum. Bacım sen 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 kenara çekil, ben ağzını yüzünü dağıtacağım bu dombilinin. Gel buraya. Oğlum ne yapıyor? Ya sıksana işte sen de, salak gibi duruyorsun ya. Ya o arabayla ben bunu nasıl yakalayayım oğlum? Yarış motorunu bu arabayla nasıl yakalayalım? Gözünü sevdiğim ya. Ha, tekerini mi patlatıyorduk bunun? Patlamıyor ki oğlum adamın tekeri. Tabi altında motor var, dönüyor öyle rahat rahat. Ben burada bildiğin tır çeviriyorum burada ya. Ya biz kovalayacağız büyük ihtimalle bunu ama yakalanmıyor çünkü, vurursam görev iptal olacak yüksek ihtimalle. Ya girme şu ara sokaklara ya. Çarpma artık. Heh tamam. Nerede lan o? Yok abi, vuramıyoruz adamın şeyini ya, motorunu. Teker salak. Gerizekalı, bir şey yapmama gerek kalmadı ki, adam öldü kendi kendine.
Ha, iti salacağız. Tut oğlum. Tut kıs kıs kıs. İş tut. Köpek bak, şu adamı yakalayamazsan gerçekten yazıklar olsun, sen köpek olma ya. Koşamıyoruz da biz Allah'ım ya. Zıpla. Oğlum koskoca Rottweiler nasıl yakalayamıyor şu adamı ya? Buradan şu şekilli şekilde atlayak. Of. Yavrum evladım. <laughs> Amına koyayım. Ay, ay. Franklin'in girişlerine bayılıyorum ya. Köpek hadi artık yakalayacağım mı şunu? Vursam kesin görevi saymaz. O yüzden hiç riske atmayacağım. Lan tut şunu artık. Harbiden fuck. Aha, köpek mi olacağız? <laughs> Köpecik koş. Nerede acaba bu İbnenin evladı? Ben şu an kontrol etmiyorum büyük ihtimalle o köpeği ama. Ha, şurada mı? Büyük ihtimal. Geçer misin şöyle? Heh. Geldim it. Açalım. Açar mısın? Heh, tamam. Burada mısın lan ibne? Yok değil. Tamam. Öbürüne bakalım. Burada mısın? C E yok, burada da değil. Tekrar bir köpek olacağız. Aynen. Hadi lan. Kesin bunun içinde. Değil mi? Koş. Nereye gidiyorsun? Oğlum ne yapıyorsun lan? Yapma bak, düşündüğüm şeyi yapma lütfen. Ya kodumun köpeği ya. Ne salak köpeksin. Şunun içinde değil mi? Kesin bunun içinde bak. Aldım bu sefer seni çocuk. Çap dedik, yanımıza adamı bulsun diye şey yaptık. Bizimkinin aklındaki şeylere bak ya. Aynen buradasın oğlum. Haydi oğlum tut şunu. Tut şunu. Yakala artık şunu. Şükür ya. Sal oğlum köpeği, niye tutuyorsun? Bin içeri oğlum. Aferin. <laughs> Güzel güzel. Kımıldama lan. Lamar'ın evine gidelim bakalım hadi. Lan köpek. Sen tam bir yavşak çıktın ya. Geldik. Güzel. Kaçın lan önünden. Lan nereye gireceğiz hadi.
<laughs> Niye saldık oğlum adamı o zaman? Biz o kadar yakaladık da. Allah'ım anlayamıyorum ben bunları. Neyse. Şöyle park ettik. Güzel. Oğlum iletişim şeklinize sokayım. Niye böyle motherfucker motherfucker takılıyorsunuz ya? Haydi. Evet gençler, burada videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Daha videoların serisinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenirseniz çok çok sevinirim. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.